Sevgili gençler, bugün yine sizlerle sesli kitap okumalarımızın ikinci videosuyla karşınızdayız. Niçin İnanıyorum adlı serimizin yine iki sorusuyla kafamızdaki sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Bugünkü ilk sorumuz, Allah'ın varlığı akıl ile ispat edilebilir mi? Varlıklar hakkındaki bilgilere büyük ölçüde duyu organlarımız ve akıl yoluyla ulaşırız. Akıl, Allah'ın insana verdiği en önemli nimetlerdendir. Ancak her türlü bilgiye akılla ulaşmak mümkün değildir. Müslümanın bilgi kaynaklarından biri de vahiydir. Rabbimiz göndermiş olduğu peygamberler ve kutsal kitaplarla kullarını bilgilendirmiştir. Birisi duyularla algılanabilen ve diğeri ise duyular ötesi olmak üzere iki temel varlık alanı vardır. Duyularla algılanabilen varlıkları aklımız ve duyularımızla biliriz. Hakkında bilgi edinmek istediğimiz şeyleri gerekirse laboratuvarda deneye tabi tutarak doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Ancak duyular ötesi varlıklar alanında bunu yapmak mümkün değildir. Rabbimiz duyular ötesi bir varlık olduğu için onun zatı duyularla kavranamaz. Bu sebepten Allah'ın varlığı gözle görülür, elle tutulur şekilde ispat edilemez. Bu konuda ortaya konulan deliller sadece insanı uyarmak ve düşünmesini sağlamak içindir. İslam bilginleri göze görme kabiliyeti verildiği gibi fıtrata da Allah'ı tanıma ve ona kul olma yatkınlığı verildiğini söylerler. Ancak bir hastalık veya bir engel sebebiyle gözün görme yetisinden kısmen veya tamamen mahrum kalabildiği gibi insanın da özünde yani fıtratında bozulmalar olduğunda bu özelliği zarar görebilir. Rabbimiz kuşkusuz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ve gündüzün değişmesinde, insanlara fayda veren yüklerle denizde seyreden gemilerde, Allah'ın gökten indirerek onunla ölü haldeki toprağa can verdiği ve orada her çeşit canlının yetişmesini sağladığı yağmurda, rüzgarları ve gökle yer arasında emre hazır bekleyen bulutları evirip çevirip yönlendirmesinde aklını işleten bir topluluk için elbette nice deliller vardır buyuruyor. İşte evrendeki bu şaşmaz ahenk ve düzen Allah'ın varlığını gösteren en önemli delillerdendir. Rabbimizin yarattıklarını, eserlerini düşünmek ve oradan Allah'ın varlığına ulaşmak doğru bir yaklaşım olur. Fıtratı, özü bozulmayan, aklı yanlış bilgilerle kirlenmeyen ve ön yargıları bulunmayan her insan kainata, Allah'ın eserlerine bakarak onun varlığını anlayabilecek özellikte yaratılmıştır. Bir diğer sorumuz, Allah'ın varlığını hayatımda nasıl hissederim?
Allah insanı fizik ve metafizik boyutuyla bir bütün olarak yaratmıştır. İnsan varoluş itibariyle Rabbini bilme kapasitesine sahiptir. İslam alimleri insanın doğuştan Allah'ın varlığını hissedecek şekilde yaratılmasını fıtrat kavramıyla açıklar. Peygamberimiz her çocuk fıtrat üzere doğar sözüyle bu gerçeği dile getirmiştir. İnsan vücudunu yakından incelediğimizde DNA yapısından sinir ağlarına, hücrelerinden kanındaki elementlere kadar mükemmel bir donanım ile yaratıldığını görürüz. Bu mükemmel varlığın kendi kendine meydana gelme özelliğine sahip olmadığını da biliyoruz. Allah'ın varlığını kabul etmeyen bilimsel yaklaşımların hiçbiri şimdiye kadar değil bir insanı, onun tek bir organını bile onun yarattığı mükemmellikte oluşturmayı başaramamıştır. Bunun asla mümkün olamayacağı Kur'an'da şöyle ifade edilmiştir. Ey insanlar! Size bir örnek verildi. Şimdi ona iyi kulak verin. Sizin Allah'tan başka taptıklarınız hepsi bunun için toplansa bile bir sinek dahi yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey kapsa bunu ondan kurtaramazlar. İsteyen de aciz, istenen de. Rabbimiz Kur'an'da göklerde ve yerde bulunanlar her şeyi ondan isterler. O her an yaratma halindedir sözleriyle farkında olsun olmasın tüm varlıkların Allah ile sürekli bir ilişki içinde olduğunu ifade eder. Nefes alıp vermek için bile her an onun yaratmasına muhtaç olan insanın Allah'ın varlığını hissetmemesi mümkün değildir. Kainatın ve insanın yaratılışına bakarak onu her an hissedebileceğimiz Kur'an'da pek çok ayette dile getirilmiştir. Muhteşem sarayları, kaleleri, bağları ve bahçeleriyle ünlü İrem şehrinde müreffeh bir hayat yaşamasına rağmen inkarcılıkta ısrar eden Ad kavmini Hud peygamberin, bildiğiniz şeyleri size veren, size sürüler, oğullar, bağlar, pınarlar ihsan eden Allah'a karşı gelmekten sakının sözleriyle uyarması gibi. Sadece bir insanın meydana gelmesi, doğup büyümesi ve yetişkin olduktan sonra ölmesini gözlemleyerek bile Allah'ın mevcudiyetini kolayca hissedebiliriz. Kalbimizdeki sevgi Allah'ın bize olan rahmetinin göstergesidir. Allah kullarını hastalandığında şifa veren, onları aç iken doyuran ve güven ihtiyacı içindeyken emniyete kavuşturandır. Kur'an'da bu gerçek en güzel şekilde Hazreti İbrahim'in dilinden şöyle anlatılır. İyi bilin ki alemlerin Rabbi dışında taptıklarınız benim düşmanımdır. O beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Beni yediren ve içirendir. Hastalandığım zaman bana şifa verendir. Evet sevgili gençler, bir diğer videomuzda Allah'a iman beni güçlendirir mi sorusunun cevabını arayacağız. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.